Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi Fener balığı halk arasındaki ismiyle bir de ilmi ismi var. E, çifte isimli tasnife göre verilmiş bir ismi var. Ansiklopediye göre e, Lopi, ne, Lapidius Laphidus piscatorius galiba. Tam emin değilim, ona bakmam lazım. İsmi ne olursa olsun şimdi cismini e, tetkik ettik. Ve cismini bir hayli e, unsurlarını ayırdık. Ve şimdi şu umumi manzaraya böyle bir bakalım. Ve kursağından çıkan promosyon, promosyonlarıyla beraber aslında fevkalade karmaşık bir anatomik yapısı var. Ve e, muhtemelen daha da tafsilatıyla ve e, bilgiyle tetkik etsek daha başka özellikleri de çıkacak ama şöyle e, en avami bakışla bile eti, derisi, siniri, e, kılçığı, dişi, çeşitli unsurları ayrılınca şöyle bir manzara çıkıyor ortaya. Çeşitli delikler ya fethaları, anatomik yapıları anlaşılıyor. Ahşası çıkıyor ve muhtemelen restoranlarda pişirmeyi bilen aşçıların, e, tarifini bilen aşçıların e, pişirmesiyle insanların belki de gastronomik zevklerini doyuran etli kısımları da var. Ama tabii biz e, öyle bir şeyin peşinde değiliz. Artık e, kursağından çıktı bunlar. Karidesler. Şimdi e, bu çingene kaburgasına dokuz lira verdim. Çingene kaburgası dokuz lira. Bu fener balığı, bir de kırlangıç balığına yüz lira verdim. E, ama böyle bir şeyi ben bilimsel yatırım olarak görüyorum ve hakikaten e, bilimsel yatırımların somut faydaları hemen görülmese bile onların zaman içinde semeresini vereceğini düşünüyorum. Bakın eti, eti bol bir balık.
İşte bunları da kedilere veririm, onlar yerler. Bu esas kemiğini aslında çıkarıp incelemek ilginç olabilirdi. Eti kemiğine bitişik yapışmış vaziyette. Beyaz etleri var. Löp löp. Bunlar çorbası da güzel olabilir. Kemiği şöyle izole etmeye çalışıyorum ama şu anda biraz zor. Muhtemelen kemiğin de bazı özellikleri olabilir. Şekil, şekilleri itibariyle bugünlük bu kadar yeter.